Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu Twitter hesabında Fahrettin Altun'a yönelik bir tweet paylaştı. Peki paylaşımda geçen Cambridge Analytica'cılık nedir ve son on yılın en büyük skandallarından biri olan Cambridge Analytica skandalında neler yaşandı? Detaylar içerikte. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. on dört Mayıs seçimlerine on iki gün gibi kısa bir süre kaldı. on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu da Twitter'da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'a attığı bir tweetle uyardı. Altun ise Kılıçdaroğlu'nun iddiaları için devletin kamu görevlilerini isim isim zikrederek hedef göstermesi kabul edilemez dedi. Peki Kılıçdaroğlu'nun adından söz ettiği Cambridge Analytica nedir ve seçim sürecinde ne gibi etkileri var? Cambridge Analytica, dünya çapında çok sayıda kullanıcısı olan Facebook'ta veri skandalıyla öne çıkan bir İngiliz siyasi danışmanlık firmasıydı. iki bin on üç yılında kurulan şirket kendisini Küresel Seçim Yönetimi Ajansı olarak tanımlıyordu. Cambridge Analytica, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere Batı dünyasındaki seçimleri etkilemeye yönelik çalışmalarda bulundu. iki bin on altı yılında Donald Trump'ın başkanlık kampanyası boyunca seçmen davranışlarını etkilemek için faaliyet gösterdi. İngiltere'nin A B'den ayrılma sürecinde seçmen davranışlarını etkilemeye yönelik çalıştı. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde ise şirketin Facebook kullanıcıları hakkında kişisel verileri aldığı ve seçim kampanyalarında kullandığı iddiası gündemi sarstı. Cambridge Analytica, Trump'ın dijital kampanyasını yönetmiş ve Facebook'ta reklamlar vermişti. Facebook sonradan bu durumu kandırıldık olarak nitelendirmiş ve özür dilemişti. Reklamları nasıl mı yaptılar? Cambridge Analytica yani kısaca C A, seksen yedi milyona yakın Facebook kullanıcısının kişisel verilerini This is Your Digital Life adlı bir Facebook uygulamasını kullanan iki yüz yetmiş bin Facebook kullanıcısı aracılığıyla ele geçirdi ve usulsüz bir şekilde kullandı. Şirket, hedef kitle hakkında bilgi toplamak için davranışsal mikro hedefleme adını verdiği bir yöntem kullanıyordu. Facebook'taki seçmen deneklerin ihtiyaçlarını ve bu ihtiyaçlarının zaman içinde nasıl değişebileceğini tahmin edebiliyordu. Bu bilgiler de seçim zamanındaki hükümetlere aktarılıyordu. Sosyal medyada seçmen hedeflemeye yönelik dezenformasyon kampanyaları yaratan C A, bu iddialardan sonra iki bin on sekiz yılında kapandı. Ancak Cambridge Analytica ile ilişkisi olan yöneticiler tarafından aynı amaçla birkaç şirket daha kuruldu. Birkaç eski Cambridge Analytica personeli, Afrika ve Orta Doğu'da siyaseti ve toplumu etkilemeye amaçlayan bir şirket olan Auspex International'ı kurdu. Associated Press'in haberine göre ise iki bin on sekizin Mayıs ayında kurulan bir veri analizi şirketi olan Data Propria, Cambridge Analytica'nın eski yetkilileri tarafından yönetiliyor. Emic adlı bir firmanın iki bin yirmi yılında hükümetler için çalışmaya devam ettiği de ortaya çıktı. Türkiye'de seçim tarihi yaklaşırken Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi çıkışı da bu bilgiler doğrultusunda daha çok anlam kazanıyor.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.